Tek bir damla gözyaşın kül ederken ruhumu, dolu dizgin yangına koşuyorsam kime ne? Mecalim kalmasa da bilmem yorulduğumu, kurşun gibi bir sevda taşıyorsam kime ne?
Önce gözler tüketti bendeki bu benliği, öğretti her kederi, giydirip de önlüğü. Aşk masalı değil bu, aşkın kayıp günlüğü. Her sayfaya ismini düşüyorsam kime ne?
Beş parasız aşığa gülüşün haraç olmuş. Aşka davet ettikçe yüreğin ihraç olmuş. Araftaki gönlüme özlemin miraç olmuş. Yükseldikçe aşkına düşüyorsam kime ne?
Mutluluğu garipser, gönlüm derde alışık. Aklım kanlı bıçaklı, gönlüm senle barışık. Acılarım net ama hisler karma karışık. Kavurdukça hasretin, üşüyorsam kime ne?
Kelimeler bittikçe şiirler filizlenir. Kim sevilir bu kadar, kim bu kadar özlenir? İçim sana yürüse ayağım tökezlenir. Ne fark eder ölmüşüm, yaşıyorsam kime ne? Ne fark eder ölmüşüm, yaşıyorsam kime ne? Kime ne?